Evet arkadaşlar. Biz bugün kızımı bayrama hazırlıyoruz arkadaşlar. Leydi, kameraya bak. Biz bugün kurbanı kaçıracağız.
Zaten kendisi çok süslü. Onu daha da süslü yapacağız.
Biz bugün Lady'ye geç kalacağız. Kendisine bir adet şeker veriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Çok güzel. Poposu geldi arkadaşlar. Gel bakayım. Aa, yiyor arkadaşlar.
Aa, kamerayı öp.
Biz bugün bayrama geç kalacağız. Lady'nin bayramlığını böyle seçtim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Böyle krik krik bir model. Tütülü tütülü oldu. Kuyruğu zaten çok güzel. Biz bugün Leydi ile bayrama geç kalacağız.
Hadi görüşürüz biz bayrama. <laughs>